Hepinize merhaba arkadaşlar. Çalışkan Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bu benim tam tamına ikinci videom. Önceki videomda izlediyseniz iRobot Roomba'nın tanıtımını yapmıştım. Öncelikle şöyle diyeyim. Parçalar orada duruyor. O parçaları tanıtmadan önce nasıl çalıştığını göstereyim. Herkesin en meraklandığı şey odur muhtemelen. Öncelikle ben bunu kullandım en son, Soft Roller başlık. Bu ıslakları da siliyor, toz parçalarını da alıyor. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle şu dijital yerini göstermek istiyorum. Burada medium yere ekonomik modu var. Ekonomik modda 1 saat temizlik yapabiliyorsunuz kesintisiz. Medium modu var. Medium modu ile yarım saatlik kesintisiz temizlik yapabiliyorsunuz. Boost moduyla da böyle ekstra bakın. Öncelikle şey göstereyim ben size. Ekonomik mod böyle. Medium'u gösterelim şimdi. Buradaki tuş sayesinde geçiş yapıyorum. Medium'da az daha ses çıkıyor ve daha kaliteli çekiyor. Şimdi ise boost modunu göstereceğim. Boost moduyla 15 dakika yapabiliyorsun sadece. Bu en iyi çekeni, en güçlü motora sahip olanı. Bakın ses farkını duyacaksınız. Evet, bu kısım bu kadar. Böyle kaç dakika süpürebileceğinizi gösteriyor. Mesela 13.13 dakika daha süpürebiliyormuşum. Şuradaki tetik sayesinde çalıştırabiliyorum.
Eko ne kadar gösteriyor?
Ekonomikte çalıştırdığım zaman 62 dakika gösteriyor. Bununla da tüm evi temizlersiniz artık. İşte şuralarına geçelim. Buraları gerçekten güzel bir görünüme sahip arkadaşlar. Şu tarafı mor. Böyle şuralarına, tam şuralarına motorları var. Ondan sonra şurayı çekince ise şu boşaltma haznesini boşaltıyorsunuz. Burada çektiği, şuradan çektiği şey hop buraya geliyor. Ondan sonra bu Dyson V11 serilerinde var sadece şu mavi mat mavi rengi. Gerçekten güzel bir dokusu var. Onun dışında şöyle kırmızı aparatlar var. Bu aparat sayesinde basılı tutup şu ucundakini çektiğiniz zaman çıkıyor. Şimdi parçaları göstereyim. Fazla uzatmayalım videoyu.
Şimdi size şöyle göstereceğim. Yüksek torklu başlık şu oluyor. Yüksek torklu başlık halıları daha kaliteli bir şekilde çekiyor. Bu zaten en kaba olanı, en büyüğü. Şuradan içinde göreceksinizdir zaten. Bu şey yapıyor arkadaşlar. Böyle yan yan gide gide temizliyor. Şunu göstermiştim zaten. İçinde böyle bez şey var. Bunu hem siliyorsunuz hem de süpürebiliyorsunuz. Onun dışında şu gerçekten benim aldığımızdan beri çok ilgimi çekti. Yumuşak toz temizleme başlığı bu. Yani şöyle diyeyim. Bu masanın üstü toz mu oldu? Birazcık <laughs> tozmuş. Şurayı şöyle şey yapıyorsun. Mesela bir saniye göstereyim. Bunu böyle takmayacağım tabii ki. Masaya öyle uzatmamamız gerekiyor. Şu mat başlığı ortaya çıkarıyoruz bu şekilde. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Tabii takabilirsin. <laughs> Şimdi bu şekilde görünümü oldu artık. Böyle şuralar mesela toz diyelim. Böyle temizliyor. Şimdi diğer uçların özelliğine geçelim. Fazla uzun tutmayalım videoyu. Evet arkadaşlar, kombinasyon başlığı şu. Bu daha çok şey böyle kaba, nasıl desem, böyle koltuk üstlerinde falan genelde kullanılıyor. Ucu yine fırçalı. Bunu denememize gerek yok herhalde. Onun dışında en güzeli, <laughs> en güzel görünümlü olan, hemen adını da söyleyeyim, mini motorhead. Yani minik motor başlığı. Bu daha çok koltukların üstündeki böyle kırıntıları falan almak için. Ben bunu çok sevdim. Çok güzel bir özellik taşıyor. Bunu da hemen söyleyeyim. Aralık temizleme başlığı. Mesela şu koltuğun aralarını veya şey nasıl desem şöyle şuralardaki şeyleri alıyor, tozları alıyor. Onun dışında tek kutudan çıkanlar bunlar tabii ki. Şöyle bir şarj istasyonu çıkıyor. Bu şarj istasyonunu bir yere çivi takıyorsunuz. Matkapla duvara delersiniz, çiviyi takarsınız. Bu tam olarak şöyle bir görüntü alıyor. Sonra onun motor kısmını da ters bir şekilde oturtuyoruz. Onun dışında bunun yanına şöyle paketten 4 tane yani şey yapmak için, montelemek için şeyler geliyor. Onun dışında çok da bir eşyası falan yok. <laughs> Bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor.
Ürün gerçekten çok güzel. Ben aldığımdan beri çok memnunum. Umarım siz de alırsanız memnun kalırsınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Daha fazla videolar gelmesi için <laughs> like atmayı unutmayın. Abone olun. Bay bay.